Türkiye'nin en kaliteli supplement markası HiQ Nutrition 8 Gen'i sunar.
Bir önceki videonun sonunda UFC'de işlerin iyi gitmediğini, bu konuyla ilgili bir video yapacağımı söylemiştim. Söylemiştim söylemesine ama son zamanlarda videoların sürekli aksadığının farkındayım dostlarım. Birçoğunuzun haberi yok ama 8gen Project adında bir giyim markası kuruyorum. Bu yaz herkesin seveceği, günlük hayatta giyebileceğiniz, sevdiğiniz dövüşçülerin tasarımlarıyla ilk etapta harika tişörtler sizlerle olacak. İz bırakmak istiyorum, vizyonlu bir iş olacak dostlarım. Bir aksilik olmazsa ilk seri Haziran ayının ikinci haftası satışa çıkacak. O tarafta sizlere de güzel haberlerim olacak. Project'in az bir işi kaldı. Orası ile ilgili detayları zamanla sizlere aktaracağım. Sadece bu da değil tabii ki. İstanbul'a da taşınmam duraksamamıza neden oldu. Ama olsun, bu hafta bu ikinci video olacak. Yavaş yavaş sürekliliği arttırıyorum. Bu süre boyunca az nefes aldık diyelim. Bundan sonra sık sık videolar gelmeye devam edecek. Eğer istediğiniz bir video varsa ki eminim vardır, yorumlarda belirtin, en çok beğeniyi alanı faaliyete geçirelim. Hazırda birkaç video var. Bundan sonraki süreçte onlar da gelecek. Ben videoyu yayınlamadan önce Dana White insanların merakla beklediği karşılaşmaları açıklayarak insanları tekrardan yükseltti.
UFC 317 International Fight Week, June 28th from the T-Mobile Arena in Las Vegas. You all know Ilia Topuria, undefeated, 16-0, vacated his featherweight title. He knocked out Volk, Holloway, and now he's moving up to lightweight, and he will face former lightweight champion and number 2 ranked Charles Oliveira for the vacant lightweight title. We're returning to the United Center in Chicago, Illinois, August 16th for the first time in 6 years. In the main event, the middleweight champion, Dricus Du Plessis, will defend his belt against Khamzat Chimaev.
İyi de videonun başında UFC'de işlerin iyi gitmediğini söyledim. Organizasyonda işler nasıl iyi gitmiyordu? Bu konu ne kadar ciddiydi de hakkında video yapıyorduk. Öncelikle birkaç gün önceye kadar ortalıkta dolaşan birçok konu vardı. Mesela onlardan bir tanesi Dana White'ın boks organizatörü olduğu için UFC tarafını boş verdiğiyle alakalıydı. İnsanlara göre Dana'nın boksa olan yönelimi eskisi kadar organizasyonla ilgilenmemesine, dövüşleri ayarlamamasına neden oluyordu. MMA Guru'da Dana White sessizken Hunter Campbell'ın oyuna dahil olması gerektiğini söyledi. Ki Campbell da o günlerde Dağıstan'da İslam Makhachev ile görüşüyordu. Tüm bunların üzerine X'te bir gönderi paylaşıldı. Paylaşan geçen yılın 3 kartını kurtaran Alex Pereira'ydı. Alex şöyle diyordu: Ben her zaman UFC'nin çağrılarına cevap verdim. Ama eğer benimle oyun oynamak istiyorlarsa bunu da yapabiliriz. UFC hakkında hiç kötü konuşmadım ama az önce duyduklarımdan sonra moralim bozuldu. Zaten bir süredir dövüşmemeyi düşünüyordum. Şimdi bana bu iletilen şeylerden sonra bu belki de o sürecin başlangıcı olabilir. Yazılan ve paylaşılan bu gönderinin ardından Poatan X Çalındığını, paylaşılanının kendisine ait olmadığını söyledi. Ben açıkçası buna inanmadım. Hatırlarsanız Conor McGregor da sıkça bunu yapıyordu. 2 ayda bir ben emekli oluyorum diyordu ve sonrasında istediği karşılaşmaları alıyordu. Daniel Cormier de benim gibi düşünüyor. Alex Pereira'nın yalan söylediğini tweet'e attıktan sonra UFC yetkililerinden birisinin Alex'i arama ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi. Görünen o ki UFC tarafında bir sıkıntı vardı. Ama sıkıntı sadece Alex Pereira değildi dostlarım. UFC'nin bu kadar duraklamasının iki sebebi daha vardı. Birincisi ortada beklentinin yüksek olduğu açıklanan bir maçın olmamasıydı. Ne ortada Ilia Topuria Islam Makhachev karşılaşması vardı ki hala yok, ne Jon Jones Tom Aspinall karşılaşması. İkincisi ise az önce dile getirdiğim Dana White'ın boksa olan ilgisi. Turki Alalshikh ve Dana White UFC sisteminde bir boks ligi kuracaklarını açıkladılar. Hatta geçtiğimiz günlerde Canelo Alvarez Terence Crawford karşılaşmasının yönetiminin de Dana White'da olacağını öğrendik. Söylentilere göre Canelo ve Crawford'ın karşılaşması UFC Noche ile aynı gün olacak. İki geceyi de Dana White organize edecek. UFC izleyenleri Dana White'ın bu kadar boks ile ilgilenmesinin UFC boşlamasına sebep olduğunu düşündüler. Haklılardı çünkü UFC 315 öncesine kadar 2025 yılında insanların beklediği 3 karşılaşmadan ne ses ne seda vardı. Beklenen 3 karşılaşmadan bu yıl kesin olacak bir karşılaşma var. Khamzat Chimaev Dricus Du Plessis. UFC karşılaşmayı resmi bir şekilde açıkladı. Du Plessis hikayesinde Khamzat Chimaev'in sakatlanacağını, rakibinin Nasruddin İmamov olacağını söyledi. İmamov yedek dövüşçü olarak gelecek, Du Plessis de Khamzat'ın sakatlanacağını düşünüyor. Bir nevi dalga geçti. Eğer bir aksilik olmazsa Khamzat Chimaev Dricus Du Plessis'i izliyoruz. Belal Muhammed'in UFC 315'te Jack Della Maddalena'yı kaybetmesi İslam Makhachev'in 77 kiloya çıkmasını sağladı. İslam Makhachev bir üst siklete çıkabilmek için hafif siklet kemerinden vazgeçti dostlarım. Aslında bırakmayacağını açıklamıştı ki bence bırakmamalıydı. Ben bırakmayacağını düşünüyordum. Ama demek ki UFC artık bir üst siklete çıkan şampiyonların kemerlerini bırakmasını istiyor. Bu konuda netler. İslam'ın hafif sikleti bırakmasıyla hafif siklette Dağıstan dönemi sona erdi. Charles Oliveira ve Ilia Topuria hafif siklet kemeri için karşı karşıya gelecek. Ilia zaten her şeyden önce hafif siklet kemeri için maça çıkacağını, rakibini bilmediğini söylemişti. Rakibi Charles Oliveira olacak. Harika bir eşleşme. Biri boğamazsa diğeri knockout edecek. Diğeri knockout edemezse öbürü boğacak. Tam tersi de olabilir. Oliveira'nın iyi bir kickboksu var. Ilia da yerde iyi. İslam Makhachev sürekli tüm gücünü 70 kiloda gösteremediğini dile getiriyordu. 15 maçlık galibiyet serisiyle 18 maçlık galibiyet serisi olan Jack Della Maddalena ile karşılaşacak. Jack'in Belal Muhammed karşısındaki performansı acımasız ve inanılmazdı. Koçu İslam Makhachev'i izlediklerini ve knockout edebileceklerini söyledi. İslam'ın 77'de nasıl gözükeceği, gücünün ne kadar artacağı, hızının nasıl olacağını sabırsızlıkla bekliyorum. Yıl sonuna doğru iki adımı izleyeceğiz. İslam Makhachev'in kemeri bırakmasına Ilia Topuria tepki gösterdi ve bunu iki yüzlülük olarak nitelendirdi. İslam ise Ilia Topuria'nın 5 ila 9 galibiyet serisi olan dövüşçülerden kaçtığını, hafif siklette bir hiç olduğunu söyledi. İlya sonrasında ben konuşur ve savaşırım, sen susar ve kaçarsın dedi. Khamzat Chimaev de olaya dahil oldu. Eğer herkes sussaydı bu iş ilginç olmazdı. İlya ile oturduk, o iyi birisi dedi. 29 Haziran Uluslararası Dövüş Haftası'nda Ilia Topuria Charles Oliveira karşılaşmasını izliyoruz. 16 Ağustos'ta da Khamzat Chimaev Dricus Du Plessis karşılaşmasını. Ilia Topuria ve Khamzat Chimaev ilk oranlarda favori durumda. Khamzat karşılaşmaya Arman Tsarukyan ile hazırlanacak. Bu arada sakatlanmasaydı kemer maçını kesinlikle Arman Tsarukyan hak ediyordu. Charles Oliveira yeni doğan çocuğuna verdiği sözü tutmak için geldiğini, hazır olduğunu söyledi. İlya da özür dilerim Charles ama hayallerimi gerçekleştireceğim dedi. Beni bilirsiniz, İlya Topuria'yı çok severim ama Charles Oliveira'yı da severim. Haziran'da bu karşılaşmayı birlikte izliyoruz dostlarım. Büyük ihtimalle o gece yayın açacağım. Son olarak İbo Aslan'ın da karşılaşması açıklandı. 26 Temmuz'da Billy Elekana ile Abu Dhabi'de karşı karşıya gelecek. Orada olacağız. Gecenin ana maçında Robert Whittaker ve Reinier de Ridder'in dövüşü var. Elekana'nın detaylı analizi gelecek ama karşılaşma öncesinde biraz baktım. MMA karnesinde 7 galibiyeti 2 mağlubiyeti var. UFC'de tek bir maçı var. Onda da yenildi. Yenilgisine geleceğim. 29 yaşında, boyu 1 metre 88 cm, uzanma mesafesi 1 metre 96 cm. İbo Aslan'dan 2 cm kısa olsa da uzanma mesafeleri aynı. Bu arada UFC'deki ilk karşılaşmasında ilk 15'te bulunan Bohdan Kuskov'a kaybetti. Karşılaşmaya günler kala dahil edildi. İlk roundda yere gitti. Bohdan'ı yere aldı. Arkasına geçti, kontrol etmeye başladı. Round sonlarına doğru kısa sürede karşılaşmayı kabul ettiğinden yorulunca Bohdan oradan kurtuldu. Round'un sonunda az kalsın Elekana'yı boğuyordu. İkinci roundda ayakta darbe yiyen Elekana giyotine takıldı ve pes ettirildi. Öncelikle direkt yere gitmesi bizim için tedirgin edici. İbo Aslan'ın iki mağlubiyeti de pes ettirilerek geldi. Son zamanlarda İbo Aslan'ı takip ediyorsanız sürekli güreş ve Brezilyan Jiu-Jitsu çalışıyor. Yakında ben de kendisiyle sürecin nasıl ilerlediğini, rakibi hakkında neler düşündüğünü konuşur ve sizlere iletirim dostlarım. Daha bile Elekana'nın analizini yapmadım, detaylı incelemedim. Yakın zamanda İbo Aslan'ın rakibinin de analizi sizlerle olur. Ama bugünlük benden bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.